User was moved to your channel.
Kankam.
Selamun aleyküm.
Aleyküm.
Aleykümselam.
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 Rıdvan kardeşimiz.
User joined your channel.
Aleykümselam.
İyidir Allah'a şükür. Sen nasılsın?
User joined your channel.
Ne yapayım ya? Seni çok seviyoruz.
Özellikle sen nasılsın?
Çok iyiyim ya. PK attım, ne zamandır atmıyordum. 80 ay salladım biraz. Kendime geldim. Biraz pisliğinden.
Biraz mı?
Biraz böyle bir iki tane.
Var ya yemin ederim dudaklarım artık uçuklayacak ya. Ulan arkadaş her seferinde insan atar mı ya? Kuduruyorum var ya, sen atıyorsun, bizimkiler gülmekten koptular ya. Bir gün ulan diyorum ki
Rıdvan. Fark ettiysen en uç noktalardan bile atarım. Saklanamazsın varyorların arkasında.
artık öyle yapıyorsun. Bakıyorum ay şey geliyor ya, sağa sola kaçıyorum. Lan arkadaş yok, kaderde varsa diyorum büzülmek neye yarar mı?
Kanka bence sana şekil yapıyor bu çocuk.
Lan şekil yapsa oğlum el kol bağlı, ne yapacaksın anasını satayım. Talya bile vardı Glacier. Yemin ederim onu takın lan bana mısın demiyor ya.
Yemez
Talya bile vardı Glacier. Talya bile vardı Glacier.
kardeşim. Bizde de Gottes 3'ten Doğa Shio 3 var. Hemen takıp sallıyoruz. Her türlü tutuyor yani. Salladıktan sonra geri emirlerimizi takıyoruz.
Vallahi gördüğün gibi bende hiç tutmamazlık yapmadı şu ana kadar.
Sonra nekimi takıyoruz. Daha tutmadığını görmüyorum ya bu sıralar.
Dört dörtlük patlıyor ya. Evet, siz ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz ya?
PK'daydık, sizi kesiyorduk. Tohum atıyordunuz falan işte.
Nerede kesiyordun lan? Beni her seferinde donduruyordu. <laughs> Diğerlerine ton atıyordu.
Oğlum alayınız tohumcusunuz kanka.
Rıdvan.
Lan ne yapacaksın oğlum?
80 Ice yüzünden kesiyorsunuz dediler. 80 Ice oldu mecliniz, yine bir şey yok orada.
İçeri.
Vallahi doğrudur, ben o kadar iddialı biri değilim.
Rıdvan kardeşim gel.
Ben kendi halinde adamım.
Gel bak sen Prest'e sinir oluyorsun. Ben Warrior'ları 80'e satmıyorum. Sen sat o Prest'i Warrior diz. Benim.
Yapacağım zaten. Allah canımı alsın yapacağım. Vallahi billahi bak.
Diyorum ya sana bak. Ben Prest'leri atarım hep. Bir de Mage atarım. Warrior'ları hiç atmıyorum. Dikkat çekmiştir. O yüzden rahat rahat oyun oynarsın.
Ömrüm gitti ya. Ya sıçtığımın priyesini ben zaten 8 sene varıyor oynadım. Dedim bir de bunu oynayak, değişiklik olsun diye. Bir senin yüzünden oyundan soğudu. Hiç girmek bile istemiyor. Bir baktım sizinkiler geliyor, dedim ki çıkak gidek bak. Şimdi dedim aa durmadan 80 Ice'ları seyredin. Yok yok dur dur dediler. Aa bir girdik. Gördük yani neyin ne olduğunu. Bir de humanlar çok kalabalık arkadaş, 2 gündür var ya. Mahvolduk ya. Kapı çıktığın gibi tornat. Kapıdan çıktığın gibi.
Boş ver. Rıdvan. Boş ver. Zevkini almaya bak ya. Takma kafana o kadar.
Fark eder mi? Pollyanna Mor 9'u gördükten sonra her türlü.
Saklarım. La yok o gün fark ettim zaten bir tane şey aldım. Ezikten müzikten bir tane şey var. Aa Can da şimdi girerse söyler. Mal 8 onu takıyorum artık görme etmedi. Lanet olsun küt diye gidiyorum ya.
Yine bulurum. AbdestsizCevriye Friend'de.
Yok yok sen de kaçış yok artık ben artık öğrendim.
Cevo susuyoruz muzuyoruz da kanka o da bizim amcaoğlu böyle şekil koyuyorsun benim yanımda çocuğa.
Ya Can şimdi kardeşim yani biliyorsun ben bir arkadaşımızın NP kaybetmesini istemem yani. Sonuçta Rıdvan bizim kardeşimiz.
<laughs>
Senin amcaoğlun olduğu için
Evet Rıdvan sen oğlum bak seni sevdiği için atıyor oğlum adam 80'i.
Ulan aradın ya seninle konuşurken şey CTRL açık kalmış. Ben sana bağırıyorum çağırıyorum ya. Bizimkilere bir gör gülmekten altlarına sıçtı adamlarla. Lan yüzümde sivilce çıkacak artık arkadaş ya. Derbeder olduk vallahi.
Duy Cevo.
ya şimdi sana atmayacağım. Diğer ikisini atacağım. Bu sefer sana çökecekler. NP gidecek. Ben senin iyiliğini düşünüyorum. İstiyorsan atmam. Sıkıntı yok.
Yok yok sen yine arada öyle baktın şey yapıyorsa. Ya ben SC'siz dolanıyordum. Zabır zabır yatıp yatıp duruyoruz anasını satayım. SC al bok yere basıyoruz ha. 2 gündür mahvettiler.
Gel. Bak klancı toplanın bana bir Undi ACSC alın. Ben size 80'e satmayayım bundan sonra. Anlaşalım.
Yok arkadaş.
Haftalık bir Undi ACSC'ye harcamayayım sizin klanı.
Ya var ya yok ya bizim Atakırlarda valla Mustafa abi de aynı sıçtı ağızlarına da bizde valla Atakır sorunu var arkadaş ya.
<laughs> 80 açsın.
İsme misme gitmiyorlar ne adam yatıyor ne bir şey yatıyor boyuna biz yerle bir oluyoruz arkadaş ben anlamadım ben bu işi ya.
Biz de işte 7-8 gündür ilk defa PK'ya çıktık işte.
La o bir ara bizi 3 kişi kestiniz.
Oğlum yok sizin adamlar var ya Allah canımı alsın sizde var bir şey ya.
Niye hepiniz üstümde ya yaralar.
Nereden sonra çıkacaksınız mı CZ'ye?
Çıkacağız kanka siz çıkmayın.
Aha.
Ben yatıyorum anasını satayım gideyim pazar kurayım.
Bence de kanka en mantıklısı.
Vallahi billahi. Lacan bu şey ne zaman açılacak TS?
Koman mı olacaksın? Hayır.
Sana ne?
Kanka bizim partiye yakırsın sen ha.
La yok oğlum sizinkiler çok canlı oynuyorlar ya. Ben onlarla sidik yarıştıramam hayatta.
Sen merak etme ben seni yatırmam. Başka TPM işlere benzemem ben. Baktım sana da alıyorlar, iki tane varyoru kapatırım amına. Sana seni mi kestireceğim?
Kim var?
Cevo sen de dedin değil mi? Birinde 6 artı 6 Krovaz var diye. Biz de
Barış'ta işte.
Barış'ta Richmond'da.
Barış'ın çarptı. Richmond'da gerçi ben oynuyorum şu anda onunla da. Richmond'da artı 6 kroset var.
Uy. 6 F4 nerede lan?
Düşün yani biz. Hani biz öyle biz de böyle bir delikanlıyız ya.
O çarı kesemediniz yani.
Ulan kavat bak bana kesemediniz falan deme. Ulan bize mi ki? Sende Raptor mu var? Ben nasıl?
<laughs>
Konuşup konuşup duruyorum benim canımı sıkıyorsun ya.
Oğlum sen tekleteceksin. DB'ci sensin. İsim ver.
Lan ne DB'cisi oğlum ben buffer'ım ya. Beni buffer yaptılar anasını satayım. 4'e bas bas bas. Ömrüm gitti lan toplu kürkür. Zaten adam bizi rahat bırakmıyor.
O zaman klanın player'ları kötü birader.
Ha yani öyle de her seferinde bana yüklenip yüklenip duruyorsunuz arkadaş ya.
Yani NTS yani bir Destiny of Wax yok yani orada. Bir Alexis Mustafa burada yani.
Rıdvan bir şey soracağım.
He buyur lan.
Niye sizde adam düşmüyor kanka?
Nasıl adam düşmüyor lan?
Oğlum CZ'de adam düşüremiyorsunuz. NP kasamıyorsunuz. Eksilerdesiniz ha.
Ha CZ'de mi?
Aynen.
Oğlum bizde bugün atakır matakır yoktu. Bir tane abi var. Ulan adama şimdi laf diyeceğiz. Diğer klanda laf söylediydik. Adam ben 32 yaşındayım diye çıktı ağladı gitti anasını satayım, kimse bana laf demiyor diyor. Naraşı mı? E şimdi ben ona ne diyeyim?
Serhat değil mi oğlum o?
La işte Serhat'ın abisi la. La bakma adam acayip duygusal ya.
O ne oğlum?
Vallahi bir şey diyemem ki.
Duygusal abi.
Adam çıkıyor gidiyor. Ederi desen baba Serhat abi. O da dalmıyor. Bir tane de Litmanen var. Mikail. O da zaten Allah'lı. Bizim çağrının asal kesiyorduk la cana. Gıdım kaldı gıdım var ya.
Oğlum işte hep bir gıdım kalıyor zaten. Ben bu işi çözemedim.
Ulan oğlum bizim çağrının asal ol takılı adamla. Hesap et. Bir de diyor ki benim çağrım diyor artı 3 diyor. Full artı 3. Krovazlarım 8 diyor.
Lan oğlum boş boş mu? Dolu Atakır'ım var halen konuşuyorsun ya.
Nerede la dolu atakır?
Tamam sizin atakırlarda boru gibi AP var da isim tutamıyorum.
Oğlum adam heal kaldırmıyorsunuz, 10k kaldırmıyorsunuz, şunu kaldırmıyorsunuz, yatıyorlar tabii.
Bak dün sen partide var mıydın bilmiyorum. O mage'inizi var ya iki atakır yerden kaldırmadık la 3 kişiydik biz. Hatırlıyor musun bilmiyorum da. Var mıydım ya onu da hatırlamıyorum.
Dün mü?
Ha, savaş öncesi.
Emre bir sus kanka. Rıdvan 10k kaldırdığını görmedim oğlum.
Aa yoktum o zaman. Değil mi?
Seni.
Ulan çocuk tutup adama minor mu yapıyoruz işte? Basıyoruz oğlum ne bak adam bana diyor ki sizi diyor minor yapacağım diyor.
Oğlum bir 10k mı var la? 1920 de kaldır arada, öleceğim mi?
Ulan şimdi var ya bak arkadaşların TS'sindeyiz.
Oğlum adam basamıyor basamıyor.
Müsaade var mı ya?
Var var, istediğini söyle, istediğini.
Adam var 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 abi, istediğini söylesin.
Söv. Açık.
Gönlün aynı söyleyebilir.
Ya oğlum bak günahını örtme oğlum. Boşuna günahını örtme. 10k kaldırmıyor.
Ulan kavat adamlar aha gir bizim TS'ye sor, adamlar bana diyor ki sen hel atmayacaksın durmadan kür atacaksın diyor. Ben ne bok yiyeyim arkadaş ya?
Ya oğlum bırak işleri Rıdvan ya.
Bir tane de healer var, o hel atın oğlum bana ne?
Oğlum kür de kaldıramıyorsun. Süperlediğimiz adamı indiriyoruz. Ne biçim kür atıyorsun ya?
Lan oğlum ben ölmeyeyim de ölürse ölsün ne yapayım amına koyayım.
Oğlum nasıl player'sın lan sen?
Neyin nasıl player'sın? Oğlum adamlar yatmasın diye adama kür kaldırıyorum. O arada gelip benim ağzıma sıçıyorlar.
Gamsız gamsız.
Ben ne yapayım?
User was moved out of your channel.
Ya oğlum bak senin adamı yatırmaman lazım. Heal de kaldırmıyor, kür de kaldırmıyor.
İyi yapıyor. Kaçıyorum anasını satayım ne yapayım?
Oğlum ben bir şey demiyorum Rıdvan. Player'lıklar gördüm ben artık yani. Ben gözümle gördüm yani. Emmoğlu falan demiyorum artık yani. Ben bil yani.
Ulan senin bacağına sıçayım bak pezevenk, bizi beğenmiyorsun dürzü. Adamlar oynamayı biliyor. Furios'ta ne oldu lan, yerden kalkmıyordun pezevenk.
Kardeş geçerim var.
Kanka parti gelsene.
Günde 15K atıyordum ben yine ya.
Ulan yere git. Adamlarla gariban adamların üstüne novaları atıp atıp duruyordun.
Gariban ne abi?
Rıdvan.
Elini almışsın artık flütolü köpeğe çevirip çevirip duruyorsun arkadaş, bir bok olmuyor ki. Ağzımıza sıçıyorsun.
O Asek canım bir saniye o Aztek de. Oğlum sen şimdi beni niye suçluyorsun ki? Daha heal kaldıramıyorsun, kür atamıyorsun. Abdestsiz cevriymiş.
Oğlum sen niye bana yükleniyorsun bak?
Git NCS at lan.
Atmıyorum lan.
Git NCS at oğlum.
Atmıyorum oğlum, dur canım sıkılırsa varıyor yaparım. Bu çar NCS ile para, bu isimle para eder.
User joined your channel.
NCS'e bastık mı sıçarız.
Hı?
Ya kim alır oğlum o çarı? Dahil kaldıramayan player'ın çarını kim alır?
Ulan aşağı odaya gel lan. Ulan odaya odaya çık.
<laughs> Tamam, sakin olun arkadaşlar.
Oğlum yok delikanlı olsan burada konuşursun yani, anladın mı? Ben incesi çocuğuyum ya.
Ulan sen İstanbul'a geleyim ağzına sıçmam mı ben senin? İnce su çocuğusun he.
Ya ne oğlum konuş konuş bana laf yap ya. Bana böyle boş laf yapma.
Ya çocuk bak gecenin zaten içeride anam babam uyuyor. Şimdi kalkar ağzıma sıçar. Zaten sövüyorum sövüyorum diyor yan komşu şikayet.
Ya oğlum gülüyorum sadece Rıdvan sana. Git NC sat da belki hani böyle alırlar o çarı kanka. Şimdi ben o çarı koysam forum TR'ye adam diyecek ki boş player'ın boş çarı diyecek yani. Şimdi ben o adama ne diyeceğim? Ki adamlar da haklı birader yani. PK videolarını izliyorlar. AbdestsizCevriye heal atmıyor, kür atmıyor, TP mage gibi dolaşıyor etrafta. Oğlum geçen biri sordu da bana AbdestsizCevriye TP mage'i oynayamıyor diyor.
Tüh, senin yalanına sıçayım ben he. Ulan çocuk var ya. Çağrı kapıyı kapat.
Dur adam kapıyı kapatsın bekle sen.
Ne diyorsun lan sen kavat? Ulan ağzına tükürdüğün pezevengi gözlüğüne sıçarım bak sen ha.
<laughs> Ne oldu oğlum?
Kavat beni kızdırıp kızdırıp duruyorsun. Kızdırmak için mi çağırdın la beni buraya?
Estağfurullah oğlum. Niye? Sonuçta amcaoğluyuz oğlum biz.
İşte o yüzden de bazı küfürleri sınırlıyor.
Aynen bazı küfürlere dikkat edelim. Ama oğlum cidden oynamayı bilmiyor şimdi. İkimiz de biliyoruz yani bunu.
Sana yazıklar olsun. Bilmiyorum oğlum, ben biliyorum dedim mi?
Oğlum bence kanka ne yapalım biliyor musun Rıdvan? Senin presi satalım kanka.
Yok.
Bir tane asas alalım tamam mı? Arada bir spike mi pike atarsın.
Ulan şu varıyorunu ya. Benle görüşürüm ben.
Tamam kanka.
Yok mu lan PvP bildiğin?
Ne yapacaksın?
PvP'ye gir de sana per göstereyim.
Tamam kanka.
Sen bir Warrior'la gir.